Çanakkale olmak, kahramanlık dizeleri okuyarak başlamaktır her yeni güne.
Dur yolcu, bilmeden gelip bastığın bu toprak bir devrin battığı yerdir.
Her gün hatırlamaktır bu dizeleri okuyabilmene sebep binlerce kefensiz yatanı. Batan devirlerin mirası hatırlatır sana bağrına sokulan hançeri. Her gün geçmişinden ders almak, unutmamaktır Çanakkale.
Unutmazsın bu cennetin senden kaç defa alınmak istendiğini.
Bekçisi olmaktır emanetlerin, yılmaz, onurlu ve cesur.
Omurgandır ceddinle duyduğun gurur.
Vurulmuş kilididir Çanakkale, varlığına uzanmış ellerin.
Her gün farkına varmaktır nereden geldiğini.
Ve her gün hatırlamaktır bırakılan izleri takip edip nereye gidilmesi gerektiğinin.
Geleceğe medeni bir bakıştır Çanakkale.
Köşesi dönülen her sokakta boğazın rüzgarı taşır sana. Unutmaman gereken ne varsa geçmişin gölgesinde. Yarasına dokunan ellere kız kardeş, hemşire diyecek kadar yüce, yara açan elleri kesip koparıp atacak kadar keskin bir pençe.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Berekettir Çanakkale. Sınırsız bir kardeş sofrası gibi.
Paylaşır.
Çanakkale geçilmez, selamlanır.
Şu boğaz harbi nedir? Var mı dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış ufacık bir karaya. Sırtında bir milletin sorumluluğuyla Mehmet Akif gibi düşünür.
Fatih Han gibi yürür.
Piri Reis gibi bakar.
Atatürk gibi görürsün.
Kök saldığım bu topraklarda bir barış fidanı olarak büyürsün. Çanakkale senin, sen Çanakkale'sin.
Çanakkale benim, ben Çanakkaleyim.